Kendimi yoksun ve yalnız hissettiğim o zor anımda sıcak bir dost eli aradım umutsuzca. Bakındım çevreme, kimseler yoktu. Ben de dostluğu çerçevesinden çıkarıp bıraktım bir kenara. Oturup karşısına salya sümük ağladım. Döktüm içime. Şöyle oldu, böyle oldu falan filan. Uzun uzun sükunetle dinledi beni. Kah burnunu titrete titrete, kah patileri üzerine dikilip, sabit bakışlarıyla ayırmadan zeytin gözlerini gözlerimden bilgece dinledi beni. Eşeleyerek hırkamın eteğini, yalayarak burnumu dudaklarımı, tüm sevecenliğiyle dinledi beni. Anlattım ona olan biten her şeyi. Söylediklerimden tek bir kelime anlamadı. Ama dinledi beni. Rahatladım, gevşedim, iyi geldi. Oh be! Yüzümden düşen bin parça acı. Çok üzgündüm. Uzandım yerde duran eski beyaz spor ayakkabılarıma. Önümde uzayan ince uzun yürüyüş yolunda yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Yürürken de içlendim, acındım. Büküldü dudaklarım, akmaya başladı yine gözlerimden ılık ılık yaşlar. Bir ses dedi ki, yeterince mutlu olmazsan işte kendini böyle pişmanlıkla, keşkelerle cezalandırırsın. Yeterince mutlu olmak mı? Nasıl yani? Soğuk duş etkisiyle oturdum ince uzun yolumun kıyısına. Yerde üzerine basmama ramak kalmış karınca kafilesini fark ettiğimde ayaklarımı hemen geriye çektim. Etraftaki çalıların arasından boynunu çıkarmış çocukluğumun sarı yağlı çiçeklerine dalıp gittim bir vakit. Hadi, kalk bakalım ayağa küçük kadın dedim kendi kendime. Yine yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Aslında özgürce yürümek ne kadar da güzel. Aslında yürümek güzel.
Yürürken kendine kalabilmek, kendine kalmak, kendin olmak, kendi olmak, ol. Ah şu beynimdeki onlarca pimpon topu gibi seken düşünceler. Umutsuzluk ve çaresizlik duygusuyla ittifaka girdiklerinde öyle bir ikna gücü yaratıyorlar ki, arkalarında bir enkaz yığını bırakana dek de vazgeçmiyorlar mücadeleden. Beynimi işgal etmiş ısrarcı pimpon toplarına susun dedim. Susun. Söz veriyorum, birazdan sizinle ilgileneceğim. Susmadılar. Yüreğimdeki derin acıyla kendimi bırakmaya ve depresyona girmeye öyle hazırdım ki. İşte tam da burada sorumluluklarımın ağır gelen basıncı, limitimin dolduğunu, kendimi bırakma ve depresyona girme gibi bir lüksümün olamayacağını hatırlatıp, ardından gönlümü almak istercesine, ama ağlayabilirsin, ağlamak serbest, dedi. Peki. Uzandım yerde baygınca duran eski beyaz spor ayakkabılarıma. Attım kendimi yine yollara. Yol bomboştu. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Kendi çıkış yolumu umutsuzca ararken, daha ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun dedim, ne? Hayat mükemmel bir öğretmen. Çıkış yolunuzu buldurmadan önce bazı şeyleri çok iyi anlamanızı ister. Siz bir soru sorarsınız, o alakasız cevaplar verir. Bağlantıyı kurmakta zorlanırsınız. Anlayışın içinize kök salması için belki de en uygun zaman bu zamandır. Hayatın size ne söylediğini anlayabilmeniz için daha hassas, daha duyarlı olmalı ve daha senkronize duygular geliştirmelisiniz. Ben anlamıştım. Hem de fazlasıyla. O akşam yürüdüğüm o yolda bir an beynimin kuytu bir yerinden yükselen kahkahaya kulak kesildim. İnanamadım. Gülüyordu beynimde birisi, hem de kahkahalarla.
Neye gülüyorsun dedim. Çok mu komiyim? Gülmesine devam etti. Çok tahrik ediciydi. Dayanamayıp ben de gülmeye başladım. O güldükçe ben de katıla katıla güldüm. Ta ki gözlerimdeki yaşlar bir şelaleye dönüşene dek güldüm, güldüm, güldüm. Karnıma kramplar, ağrılar girene dek güldüm. Bu deliliğin içinde, kahkahaların içinde kaybolurken kim olduğum ve ne yaptığım önemini yitirdi. Savunmasız, çıplak varlığımla hafifledim yel gibi. Çıkış yolu aralanmıştı. Ertesi akşam uzandım yine yerde baygınca duran eski beyaz spor ayakkabılarıma. Kenarındaki deliğin iyice yayılıp bir yırtığa dönüştüğünü fark ettiğimde, işte tam da oradan gülümsüyordu bana. Seni son model beyaz bir Audi'ye bile değişmem. Seninle yolculuk etmek bir ayrıcalık, şahane. Çok teşekkür ederim, dedim. Vefalı bir dost edasıyla gülümsemesine devam etti.